Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size karşılıyorum. Bugün karakter dosya serimizin yeni bölümündeyiz ve bugün Hank var. Su balonları etkinleştikten sonra balon patlaması saldırısı düşmanların üç saniye yavaşlatır ve maç başına kullanmak üçtür. Barikat Hank üç saniye boyunca yüzde kırk daha az hasar alır ve maç başına kullanmak üçtür. Patlamak üzere balon patlaması yüzde seksen üzerinde dolduğunda dolduğunda Hank yüzde yirmi ekstra hareket hızı artar. Siper al Hank duvarlar yakınındaki yüzde yirmi daha az hasar alır. Bunu ne yapalım? Bu görüş falan bunu yapalım. Tamam.
Krilling in the name of. Time to rally the troops.
Kostümleri ise Hank, orijinal Hank, köpek balığının
One, two, three, four. I just swept you off the floor.
bir mücevher olan kostüm,
I'm a whale.
Knockout.
Hey, who ordered the shrimp? Money, money, money. I don't wanna play no more. Time to go. I'll find the door.
Kazandık maçı. Ha bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
You will not last. You will not. Money, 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 money. You will not last. You will not.
Ve maçı kazandık.
Let me see your war face.
Evet arkadaşlar, bugün bu da sizlere seviyorum. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Son olarak şuradan bir tane kutu açalım. Ve mega. Bir tane mega açalım. Bay.